Verilenlere göre D doğrusunun eğimi nedir? Şekilli sorularda doğrunun eğimi doğrunun pozitif yönde yaptığı eğim açısının tanjantıdır. O zaman tanjant alfamız karşı üç, komşu iki birimdir. Eksi koordinattan dolayıdır. Uzunluk artıdır. Karşı bölü komşudan eğimi üç bölü iki yapar. İkinci soruda verilenlere göre D doğrusunun eğimi nedir? Buradaki eğim açısının tanjantına bakacağız. Ama yandaki açının tanjantını da bulursak olur. Burası yüz seksen eksi alfadır. Tanjant yüz seksen eksi alfamız altı bölü üçten ikidir arkadaşlar. Bu da eksi tanjant alfa eşittir. Eksi de karşıya verirsek bu doğrunun eğimi eksi iki yapar. Üçüncü soruda verilenlere göre D doğrusunun eğimi nedir diyor. Arkadaşlar zaten burası dik koordinat sistemi olduğu için doksan derece. Burası altmış. Bütünleri de yüz yirmidir. Bu doğrunun eğim açısını x eksenin pozitif yöndeki açısı olarak belirliyoruz. O zaman bunun da tanjantı bize eğim veriyordu. Tanjant yüz yirmi bu doğrunun eğimidir. Tanjant yüz yirmi de eksi tanjant altmış eşittir arkadaşlar. Tanjant altmış da kök üçtür. O zaman bu doğrunun eğimi eksi kök üç yapar. Dördüncü soruda D doğrusunun eğim açısının kaç derece olduğunu soruyor. Burası kırk derece zaten. Burası doksan. Üçgenin iç açılarından burası elli yapar. Makastan bu da elli olur. D doğrusunun eğim açısı x eksenin pozitif yönlü yaptığı açıdır zaten. Cevap elli olur. Evet, beşinci soruda C B doğrusunun eğimini soruyor. Arkadaşlar burası H desek bu uzunluk iki. Burası da sekiz. Dik koordinat sistemi olduğu için burası doksan derecedir. Dikten dik indiği için öklit oluyor arkadaşlar. H kare eşittir P çarpı K'dan H kare on altı. H buradan dört olur. B C doğrusunun eğimi de bu açının tanjantıdır. Bu açının tanjantı yerine bunun tanjantını bulursunuz. Tanjant alfamız dört bölü sekizden bir bölü iki oldu. Onun bütünleri olan açının tanjantı da eksi bir bölü ikidir. O zaman B C doğrusunun eğimi eksi bir bölü iki yapar. Zaten sola doğru yatık olan doğrularda eğim negatifti biliyorsunuz. Verilenlere göre D doğrusunun eğimi kaçtır diyor. Arkadaşlar üçgen eşkenar üçgen olduğu için burası altmış. Ee, şimdi bu D doğrusunun eğimi şu açının tanjantıdır. Onun yerine bu açının tanjantını bulup eksilisini alacağım. Bir açının trigonometrikal değerini okumak için evvela dik üçgen içine koymaya çalışacağız. Mantık genelde budur. Bakın şuradan dikindiğim zaman en azından bakın alfanın dik üçgen içinde olduğunu görüyorum. Bu dik üçgendeki tanjant beni cevaba götürür.
E burada zaten otuz altmış oluştu. doksanı gören iki ise otuzu gören bir, altmışı gören kök üç olur. Eşkenar üçgenin bir kenarı zaten altı. O zaman bu kenar da altı. Buraya da beş kaldı. O halde tanjant alfamız kök üç bölü ne olur? beş olur. Bu açının tanjantı kök üç bölü beş ise bunun bütünleri olan açının tanjantı da eksi kök üç bölü beş olur. Evet, yedinci soruda verilenlere göre D doğrusunun eğimini soruyor. Arkadaşlar A noktası bire beş ise bura bir, burada beş birimdir. Bu da beş. Burası yine bir. Kare olduğu için burası dört. Bura beş. Burası da dört oldu. A B C D kare arkadaşlar, dikkat edin. D doğrusunun eğimi de buradaki açının tanjantıdır. Onun yerine buradaki açının tanjantına bakıyoruz. Karşı bölü komşudan beş bölü dörttür arkadaşlar. Bunun bütünleri olan açının da tanjantı eksi beş bölü dört olur. Zaten sola yatık doğruların eğimi negatiftir. sekizinci soruda A B doğru parçasını taşıyan doğrunun eğiminden bahsediyor. Bu doğrunun eğimi için eğim açısını kullanmamız lazım. Yani soru bize tanjant alfayı soruyor arkadaşlar. Nokta gösterimi yaparsak burası on altı birim gençler. Burası da sekiz birim. Bu da sekiz. Şimdi soru böyle kalıyor. Ama biz buraya şöyle isim verirsek ki hep söylediğimiz e, laf, sayıyla sembol bir arada olmaz. Artık semboller sayılarla bir araya gelirse sembollerin yerine değişken kullanmamız gerekir. A, A dedik. Çünkü bak buraya on altı eksi A kaldı ve rahatlıkla Pisagor'dan A'nın bulunabildiğini gördüm. A'ya on verin arkadaşlar. altı, sekiz, ona aday çünkü. A'ya on verirseniz burası on, burası da altı oldu. altı, sekiz, on üçgen olduğunu ispatlamış oldum. O halde bu açının tanjantı karşı bölü komşudan sekiz bölü altıdır. O da dört bölü üç yapar. dokuzuncu soruda bu iki noktadan geçen doğrunun eğiminden bahsediyor. İki nokta arasındaki eğim y'ler farkı bölü x'ler farkıydı. Eğim A B'miz. Yön çok önemli arkadaşlar. Y'yi ne yöne çıkarıyorsanız x'i de o yöne çıkarmak zorundasınız. Burası eksi dört. Bu uzunlukta şey bu fark da eksi sekiz olur. Oradan da eğimimiz bir bölü iki yapar. Evet, onuncu soruda bu iki noktadan geçen doğrunun eğim açısının yüz otuz beş olduğunu söylüyor. Arkadaşlar eğim açısının tanjantı o doğrunun eğimini veriyordu. Yani tanjant yüz otuz beş eğimdir.
Tanjant yüz otuz beş de eksi birdir arkadaşlar. Demek ki bu iki noktadan geçen doğrunun eğimi eksi bir eşit olacak demektir. O halde iki nokta arası eğimi yazıyorum. Y'ler farkı bir eksi eksi sekiz bölü x'ler farkı eksi beş eksi a. İşte buradaki iki nokta arasındaki eğimin eksi bir olduğunu fark ettik. O halde içler dışlar yaparsak şurası zaten e, artı dokuz oldu. Eksi beş eksi a eksi bir ise içler dışlar yaparsak dokuz eşittir beş artı a. A'nın da buradan hemen dört olduğu görülebilir. on birinci soruda doğrunun eğiminin bir olduğunu söylüyor. Buna göre a kaçtır? Bakın arkadaşlar, doğrunun eğimi y yalnızken x'in katsayısıdır. O zaman iki a eksi beş x ve eksi beş yerinde dursun. Y'yi karşıya atalım. Sonra her tarafı eksi a'ya bölersem şu şekilde bakın y yalnız kaldı. Y yalnızken x'in şu katsayısı o doğrunun eğimini verir. Yani iki a eksi beş bölü eksi a'mız kaçmış? birmiş. O zaman içler dışlar çarpımı yaparsak iki a eksi b'miz eksi a ise üç a'mız beş olur. A'nın da buradan beş bölü üç olduğu hemen görülebilir. Verilenlere göre doğrunun eğimi nedir? Arkadaşlar y yalnızken x'in katsayısı doğrunun eğimidir. O zaman y'yi yalnız bırakıyorum. X bölü iki yerinde dursun. Eksi y kök ikiyi karşıya attık. Her tarafı kök ikiye bölüyorum. Bunu da kök ikiye böldüm. Gitti. Y yalnız kaldı. X'in katsayısı bir bölü, burada gizli bir var. bir bölü iki kök iki yapar arkadaşlar. Bu doğrunun eğimi. Şıklarda bu yok. Demek ki biraz oynamış. Payı paydayı kök iki ile çarpalım. Payı ve paydayı. O da kök iki bölü dört olur arkadaşlar. on üçüncü soruda D doğrusunun eğimini soruyor. Arkadaşlar bunun kısa kenarı üç birim, uzun kenarı da on birimmiş. Burası üç, burası on, burada üç. Doğal olarak buraya ne kalır? yedi kalır. D doğrusunun eğimi bu açının tanjantıdır. Biz bunun yerine bu açıyı bulalım. Bu açının tanjantının eksilisini alırız. Bakın bunlar paralel olduğu için yöndeş açıdan bu da alfadır. Yöndeş açıdan. Bu halde o dik üçgende artık tanjant okunabiliyor. Tanjant alfamız yedi bölü ondur. E, bu açının tanjantının eksilisi de doğrunun eğimidir. Sola yatık olduğu için. O zaman cevabımız Denizli oldu. Verilenlere göre A D doğrusunun eğimi kaçtır diyor. Tabii ki şekilli olduğu için buradaki açının tanjantı, yani bu açının tanjantını arayacağım. Onun eksilisini alacağım sadece. Buradan nokta gösterimi yaparsak bakın buranın apsisi beş, ordinatı da beş.
A ve B'nin ordinatları farkı altı birim ise bakın şuranın ordinatıyla buranın ordinatı farkı altı ise aslında şuranın sadece altı birim olduğunu söylemek istiyor. Üçgen de arkadaşlar ikizkenar üçgen olduğu için ben bu ikizkenarı dikinersem altının hemen üç üç diye bölündüğünü söyleyebiliriz. Burada oluşan küçük bir kare oluşuyor. Dikkat edin. Bakın bu beş ve beşi karşıya atarsam buraya da iki kaldı. Anında görülebilir. Zaten arkadaşlar açı kodladığınız zaman aslında buradaki alfa e, buradaki dik üçgenlerle ilişkili. Nasıl? Bakın alfa doksan, ben buraya beta desem beta doksan burası da ne oldu? Alfa oldu. Zaten bana tanjant alfa lazımdı. O küçük dik üçgenden tanjant alfanın karşı bölü komşudan üç bölü beş olduğunu söyleyebilirsin. Tanjant alfamız demek ki üç bölü beş ise bunun bütünlerinin de tanjantı eksi üç bölü beş olur. A, B, C bir D doğrusundan geçtiğine göre K kaçtır? Arkadaşlar bunlar bir doğru üzerinde ise A ile B arasındaki eğim B ile C arasındaki eğime eşit olmak zorundadır. O zaman eğim A B eşittir eğim B C'dir. A ile B arasındaki eğim Y'ler farkı bir, X'ler farkı iki. B ile C arasındaki eğim Y'ler farkı altı eksi K, X'ler farkı bir eksi eksi iki, bir eksi eksi iki, üç olur arkadaşlar. Dikkat edin. İçler dışlar çarpımı yaparsak üç eşittir on iki eksi iki K'dır. Buradan iki K'mız dokuz, K'nın dokuz bölü iki olduğu görülür. Verilenlere göre alfa kaç derecedir? Bakın arkadaşlar doğruların eğimleri özel. Çünkü bunun eğimi kök üç ise buradaki eğim açısının tanjantı kök üç demektir. Hangi açının tanjantı kök üç diye düşünürsem altmış derecedir arkadaşlar. Buradan teta'nın altmış olduğunu görüyorum. Bunun eğimi arkadaşlar birdir. Y yalnız bakın x'in katsayısı bir. Bunun da eğim açısı işte beta olsun. Neyin tanjantı bir diye düşünürsem tanjant beta'nın kırk beş derece olduğu hemen görülebilir. Demek ki betamız da kırk beş dereceymiş. İki iç açı kendine komşu olmayan dış açıyı verdiği için alfanın da on beş olduğu yakalanabilir.